altmış dördüncü Bab. Ve eselke bi esmaike, ve isimlerini vesile ederek senden istiyorum. Ya Gaffar, ey günahları bağışlama gücü olan ve kullarını bağışlayıcı olmaya yönlendiren Gaffar, bağışladığın günahlarım için sana hamd ederim. Günaha girmeme sebep hal ve huylarımı düzeltmemde beni muvaffak kıl. Günahlarımı bağışla. Beni hataları bağışlayan ve raiyetine af ile yaklaşan bir kul eyle. Gaffar ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Settar, ey örtülmesi gerekeni örtme gücü olan Settar! Örtülmesi gerekeni ve ayıplarımı örttüğün için sana hamd ederim. Rezil rüsva olmama sebep hallerimi ört. Görmemem gereken şeyi görmeme müsaade etme. Settar ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Gahhar, ey kahredilmesi gerekeni kahretme gücü olan Kahhar! Zulümde inat edenleri ıslahları mümkünse ıslah eyle, yoksa kahreyle. Kahrına sebep olacak hallerden beni uzak eyle. Düzeltmemde beni muvaffak kıl. Kahhar ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Ya Cebbar, ey zorla yaptırılması gerekeni zorla yaptırma gücü olan Cebbar! Gerektiği için zorla yaptırdığın şeylerden dolayı sana hamd ederim. İmtihanı kazanabilmem için gerekli hallerimi düzelt. Beni bana bırakma. Bir an dahi olsa nefsime tabi olmama müsaade etme. Zorbaların şerrinden beni muhafaza eyle. Cebbar ismin ile talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Sabbar, ey sabırlı olan, sabredilmesi gerekene sabretme gücü veren, sabredip cezalandırmadığın her halim için sana hamd ederim. Beni sabırlı bir kul eyle. Sabbar ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Rezzak, ey rızıklandırılması gerekeni rızıklandırma gücü olan, verdiğin rızıklar için sana hamd ederim. Bana şükrüne eda edebileceğim rızıklar lütfeyle. Rezzak ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Fettah, ey açılması, fethedilmesi gerekeni açma, fethetme gücü olan, fethetme, açma gücü veren Fettah, lütfettiğin tüm fetihler için sana hamd ederim. Niyet ettiğim işlerin önündeki engelleri kaldır, hedefime ulaştır. Rızanı kazanmaya sebep fetihler lütfeyle, problemleri çözme kabiliyeti lütfeyle. Fettah ismin ile talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi.
Ya Allâm, ey bilinmesi ve öğretilmesi gerekeni bildirip öğreten, öğrenme ve öğretme kabiliyeti veren Allâm, öğrettiğim bilgiler için sana hamd ederim. Bilmem gerekenleri bana öğret. Gerekleni yapmaya muvaffak kıl. Öğrenme ve öğretme kabiliyeti lütfeyle. Allâm ismin vesile edilerek senden talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Vahhab, ey dilediğini dilediğine hibe etme gücü olan, hibe etme kabiliyeti veren Vehhab, hibe ettiğin ve hibe etmeme müsaade ettiğin tüm nimetler için sana hamd ederim. Beni hibelerinin farkında olan, hamd eden ve gerekeni yerine getiren kullarından eyle. Hibe etme kabiliyet ve imkanı lütfeyle ya Rabbi. Vahhab ismin vesile edilerek talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Tevvab, ey pişmanlığa sevk eden, edilen tövbeyi kabul eden Tevvab, günahlarımın farkına vardırt. Tövbe etmeye yönlendir, tövbelerimi kabul buyur. Günahlarımı düzeltmede beni muvaffak kıl. Tevvab ismin ile talep edilmesi gerekenleri bana lütfeyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman neccina minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar ya Rabbi.